2 sene sürer mahkemesi diyor. Bir yerde bir şey olsa
Aslan alabiliyorsun şuraya bir yere ya.
Bir şey diyemezsin. Tamam o zaman rahatsız girmiyoruz.
355 plaka kimin? Benim.
Sen çevirsin Ahmet abi, biz gidiyoruz.
Nereye gidiyor?
Baytar orada. Baytar'ın kaybederim.
Ha?
Beyefendi, damadı olan arkadaşım bakar mısın?
Buyur.
Şimdi bak ben buradan gidiyorum. Yarım saat sonra bir şey olur. Sorumluluk kabul etmem ben. Yok, hastaneye rapor vermiyor. Ben yerimde.